Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir deney yapacağız. İlk önce limonumuzu kesiyoruz. Bıçak kesiyor, zor kesiyor. Evet. Elim yandı. Buzdolabının içine koyduğum için elim tam ters yerine geldiği için elim çok kötü yandı. Evet, limonumuzu kesmek için hemen iki parçaya ayırıyorum. Hemen buzumuzun üstüne sıkıyormuşuz. Şimdi sıkalım. Kesinlikle olmaz arkadaşlar. Öyle demek oldu ama kesin olmadı. Yalan arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Denemeyin arkadaşlar. Bay bay. Denemeyin.